Futbol değil. Yarın Trabzon'da Trabzon Fenerbahçe maçı ile ilgili ama futbolla ilgili değil.
Savaş.
Türkiye biliyorsunuz aylardır çok sıkıntılı bir dönemden geçiyor.
Tabii doğru. Siyasi olarak ama.
Yani tarafım siyasi anlamda konuşmuyorum. Yani şu anda hiçbir Türk insanı durumdan mutlu değil.
Doğrusu. Hainler dışında.
Çok fazla şeye, provokasyona gebe bir ülkeyiz. Yarın gece için içimde çok ağır, acı veren.
Aman hocam ne diyorsun?
Sanki 10 Mart 2014 tarihinin Türk futboluna geçeceği enteresan gecelerden biri olacağını hissediyorum.
Ya neler diyor bu ya?
Neden bu? Bak <laughs> bazen böyle içim sıkılır benim, darlanırım. Dün de sana ne dedim? Cumartesi günü.
Hocam facia bekliyoruz, açık konuş.
Bu akşam bir şey olacak. Efendim?
Doğru.
Facia bekliyor.
Allah korusun facia olmaz ama yani şu var.
Allah ama neler diyorsun ya?
Hakikaten Türkiye çok zor günlerden geçtiği şu zamanda Trabzon Fenerbahçe maçından daha ideal bir provokatif maç olamaz. Başka bir şey söyleyemem.
Yo, ona devlet izin vermez.
Aslında Ahmet Hoca burada bir mesaj veriyor. Lütfen dikkatli olun.
Lütfen akıllı olun. Provokasyonlara açık olan bu maça gelmeyin.
Provokasyona gelmeyin. Yani provokasyona gelmeyin.
Trabzon...
Onu da yanlış anlarlar.
He.
Şimdi maça gelmeyin dedin ya hocam.
Efendim, hakeme büyük iş düşüyor.
Olay alırlar.
Bülent Yıldırım'dı bu maçın hakemi, doğru.
Evet, o grafik tekrar gelsin.
Yani Bülent Yıldırım şu anda bu maça uyabilecek hakem.
Ahmet Hoca bir üzerine konuşsun.
Nasıl yönetir bilmiyorum. Dilerim iyi yönetir.
Maçı oynuyor mudur kafasında? Hakem oynuyor mudur? Bülent Yıldırım kafasında.
Tabii her hakem, hangi hakem?
Şöyle bir şey de var hocam. Baktığın zaman 5'te 5 Bülent Yıldırım'la Fenerbahçe'nin, daha doğrusu şanslı Fenerbahçe açısından.
Olabilir. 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 Olabilir.
Ama tabii bu demek değildir ki Bülent Hoca gibi düzgün bir adamın, düzgün bir kaliteli bir insanın kalkıp yarın, hayır hayır, futbol
Ben düzgün mü değil mi bilmiyorum. Tanımıyorum ben Bülent Yıldırım'ı.
İyidir iyidir hocam.
penceresinden baktığımızda
Düzgün adam.
Ben tanımıyorum yani.
zaman hani kalkıp ya ben Trabzon için düdük çalayım, Fenerbahçe için diyebilecek bir adam değil.
Hayır canım, hiçbir hakem. Hayır, ben adam olarak tanımıyorum insanı.
Onurlu bir insandır yani.
Ama hakemliğini bulunduğu yere yakışan bir hakem. İyi bir hakem.
Dürüst, dürüst çocuk hocam. Yani şey.
İyidir, aslan gibidir.
Kafada tilkiler dolaşıyor mu pek?